Eğilmediler. İsyankar ruhları başlarını yiyecek.
Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz? Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz. Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz.
Mısriye teyzenin oğlu Mustafa Hoca geldi efendim. Mustafa Ekin.
Selamünaleyküm. Maşallah Hazretimiz. Sizin merhametinizden ayakta duruyorum. Ayakta duruyoruz. Allah'ım sizden razı olsun. Türkiye'mizi idare... <laughs> Allah.
Amin.
Maşallah, maşallah, maşallah. Elhamdülillah. Cemaatler çok elhamdülillah memnunlar sizin saatinizden, afiyetinizden çok memnunlar. Hep söylüyoruz, seviniyorlar, bayram ediyorlar. Dedim inşallah ayağa kalkacak tek başına. Arkasından yetişemeyeceğiz inşallah. İnşallah. Allah'ım layık olmadığımız halde. Müsaadenizle. Müsaadenizle efendim. Müsaadenizle efendim Hazretlerimiz. Müsaade edersiniz. Allah razı olsun. Allah'ım layık olmak nasip etsin.
Mustafa Hoca çık çıkıyor efendim.
Ne memnun sana.
Allah. Allah. Allah'ım layık etsin sizi. Teşekkür ederiz efendim Hazretlerimiz. Müsaadenizle.